Hayır, benim kemiğimi ver. Ver benim kemiğimi. Ben oynayacağım onunla. Prenses. Ver ben. Ver. Ver. Ver.
Vermeyeceğim babiş, vermeyeceğim.
Hayır. Benim o. Benim. Baba kız kavgası yaptırtma bana. Bana baba kız kavgası yaptırtma. Ver. Hayır. Ver. Ver.
Yapalım babiş.
Benim.
Gerekirse baba kız kavgası da yaparız babiş.
Hmm. Ben de hakkım oynamak. Ben oynayacağım. Ben oynayacağım. Ben oynayacağım. Ben oynayacağım. Ben oynayacağım. Ben oynayacağım. Benim o. Benim o. Ne kadar? Ben kazandım. Ben kazandım. Ben kazandım. Ben kazandım. Ben kazandım. Ver, ver, ver kendini, ver. Benim o. Benim o. Benim o. Benim o. Benim o.
Galibiyet benim, aldım.